Efendim.
Eka, ne yaptın bugün?
Ha. İyi.
Az önce bütün her tarafı kolonya sıktın. Ki televizyona, koltuğa bile, her yere kolonya sıktın. Neden?
Çünkü müfoklu ölçün diye.
Aferin benim oğluma. Çünkü mikroplar ölsün diye. Biz biz bu mikroplardan korunmak için ne yapıyoruz?
Çünkü kolonya çıkıyor.
Başka?
Hep bu dünyayı kim seviyor?
Evet, ne?
Hep bu dünyayı kim seviyor?
Dur onu onu bir dakika, onu en son soracağım.
Tamam.
Tamam. Başka ne yapıyoruz? Ellerimizi yıkıyoruz.
Evet.
Nasıl yıkıyoruz ellerimizi? Evet, parmaklarımızı. Çok güzel. Çok güzel. O işte böyle. Sonra parmak uçlarımızı. İşte böyle. Aferin. Evet. Sonra ne yapıyoruz? Herkesin kendi havlusu var, değil mi? Herkes kendi havlusunu vesairesini şey yapıyor. Herkesin kendi kişisel eşyaları var. Pekala mikroplardan kurtulmak için ne yapmamız lazım? Evde kalabiliriz.
Evet.
Çok insanlarla muhatap olmayabiliriz. Kendimizi koruyabiliriz, değil mi? Evimizde temizleriz. Pekala, ben şunu çok merak ediyorum Eka. Seni bu dünyada en çok kim seviyor?
Sen.
Adamsın adam adam. Bak. Baba seni o kadar çok seviyor bak. Eyvallah. <laughs> Tamam tamam, ısırmak yok ama. Ah, pekala, ben şimdi arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Elif abla.
Oo, Elif abla harika. Evet. Elif abla bunu izleyecek, emin ol. Evet, Elif ablaya bir not gönder.
Ben seni çok seviyorum.
Hay maşallah benim oğluma.
Ben seni çok özledim.
Ya Elif ablasını çok mu özledi? Tamam oğlum. Biraz böyle ortalık düzelsin. Elif ablanı görmeye gideceğiz, tamam mı? Hatta Yılmaz enişten sana ne yapsın?
Taş.
Ya! <laughs> Tost yapsın. Peki tamam.
Bu dişli şey olmuş.
Na oğlum, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlara bir el salla. Sizi seviyoruz da görüşeceğiz yakında de.
Baba.
Bir dakika. El salla, dediğimi yap. Hadi. Dedi, sizi yakında görüşeceğiz de sizi seviyoruz.
Sizi seviyorum.
Hadi bay bay.